Günaydın. Günaydın canlarım, ballarım, ballı böreklerim. Günaydın. Bugün sizinle bir günde ne yiyorum videosu çekeceğim. Evet, benim neyim eksik, ben de çekiyorum. Ya hoşuma gidiyor böyle izlemek. Bir günde ne yiyorum videolarını. Ben de dedim ki ben de çekeyim. Yani niye çekmeyeyim ki? Öyle. Bakın gözlerimin altı akmış. Ay çok kötüyüm. Gerçekten prenses gibi misiniz siz? <laughs> Şey böyle prenses gibi uyananları çok kıskanıyorum. <laughs> Dün şöyle video çekmiştim. Burada iki tane küçücük boynuzum var. Şey gibiyim şu an. Yeni boynuzları çıkan keçiler oluyor ya hani böyle. <laughs> Onlar gibiyim. İşte yüzümü saçımı toparlayayım. Sonra annemlerin yanına geçeceğim salona. Şöyle oda turu çekmiştim dün. Oda bayağı toplu. Evet, toplu. <laughs> Şurada taytım var yerde. Ya ne bileyim hani. Yani giydiği şeyi de yere çıkarmayan gencim demesin. Ya şu an utanmam mı gerekiyor bilmiyorum ama boş verin. Hayat şey olmak için çok kısa. Neyse, hadi gidelim. Sizi tanıştırmak istedim.
Oh no. Oh no.
<laughs> Nasıl çıktınız?
Oh no, no.
Nasıl çıktınız? Bugün burayı da temizleyeceğiz. İn. Günaydın. Günaydın. Günaydın şişman. Şu. Bu kim olabilir? Dur bakalım. Bu fincan. Bu erkek olan. Gel. Zıp. Aa, bu pankek ve hamile. Gel. Ya nasıl çıktınız? Evet. Tavşancıklarım var. Küçük tavşanlarım. Bu arada bu kadar pis olduğuna bakmayın arkadaşlar. Sadece 3 günlük kakaları falan ve kokmuyor. Hani talaş alıyoruz kokulu. Ya bakımı çok zor değil ama kaçıyorlar. Şu telleri falan hep bunlar yedi. Bak bak. Ay. Ben şimdi yüzümü gözümü topladım. Önce çay koyacağım. Arkadaşlar ben bir süredir, yani nereden baksanız 3 haftadır falan mide küçültücü bir şey. Evet, o ne? Şöyle bir ürün arkadaşlar. Bunu nereden baksanız 3 haftadır içiyorum. Bu mide ameliyatı gibi mideyi küçültüyor. Şöyle stikler halinde satılıyor. Amway markasının dünyaca ünlü. %100 organik ve şöyle bir şey var. Sağlık Bakanlığı onaylı diye biliyorum. Bana, ya benim danışmanım, danışman oluyor değil mi? Danışmanım da aşırı tatlı bir kız.
Yani zaten %100 doğal ürünlerden oluşuyor. İçindekiler de konyak bitkisi yumru unu %52, kara mürver ekstresi %1.2. Yani tamamen bunlardan oluşuyor. Zaten bunlar sağlık yönünden, hani bunlar ilaç olarak geçmiyor. Tamamen işte vücudu destekleyici ürünler, ek gıda takviyeleri olarak geçiyor. Şuraya bırakacağım Instagram'larını. Alttan ulaşabilirsiniz. Çevrim içi sipariş verebilirsiniz ya da DM'den sipariş veremezseniz benim danışmanımın adı Yağmur. Yağmur'a sorabilirsiniz. DM'in Instagram'ını da şuraya bırakacağım. Şimdi içelim. 250 mililitre suya koyup içiyorsunuz. Şöyle bardağımı aldım. Litrede bunun yarısı kadar. Bu arada bu firma Emi markası, yanlış söylemiyorsam Milli Futbol Federasyonu'nda sponsor. Yani Sağlık Bakanlığı onaylı olmasa sponsor olabilir mi bilmiyorum. Yani büyük bir marka. Yani korkmadan içebilirsiniz. Tabii hastalığınız falan filan varsa onları bilemem. Ama bana bir şey yapmadı. Allah şükür. Dediğim gibi yani bunları yemeklerden önce yarım saat önce içiyorsunuz. Midenizi küçültüyor. Benim şu güne kadar 4 kilo falan gitti. Şöyle 250 mililitre suya koyuyoruz. Hatta sanırım bunu Danla Bilic falan da içiyordu. Hatırlıyor musunuz? Storylerini falan takip ettiyseniz. Böyle mor rengini alıyor. Bunun da sebebi kara mürver. Bildiğiniz üzere kara mürver de galiba, tabii bu değil de konsantresine koronavirüste vücut direncini arttırıyordu. Ama ilaç olarak değil. Sadece gıda takviyesi olarak. Kokusu nasıl biliyor musunuz? Durun. Böyle tatsız yani. Çok tatlı bir şey değil. Zaten %100 kalorisiz. Hani içinde hiçbir tatlandırıcı falan yok. Düştü. Ya bence çok tatlı ve doğal olması çok güzel bir şey. Size şunu söyleyeyim. Burada test etmek isterdim ama çöpe gitsin istemiyorum. Bu birazcık bekleyince böyle jel gibi bir şey oluyor. Bu jel de midenizi dolduruyor. Bunu içtikten sonra üzerine birazcık da su içeceğiz. Ve bu midede kocaman olacak ve midemde yemek yerine bu olacak. Şimdi içiyorum hemen. Ah, çok soğuk. Bakın. Hemen içi jöleleşti. Farkında mısınız? Bak.
Bak. Hemen jöleleşiyor. Yani siz de korkmadan alabilirsiniz. Zaten şey de çok tatlı. Satın aldığım kız da çok tatlı. Fiyat bilgisini falan ona sorabilirsiniz. Şimdi ben biraz bekleyeceğim ama önce biraz su içmem lazım. Çünkü ağzımda birazcık tortu kalıyor. Asla dediğim gibi koku falan yok. Tiksinecek bir şey de yok. Gayet tatlı bir ürün. Günün <laughs> 3 öğünü yemeklerden önce için diyor ama ben sadece sabah ve akşam olmak üzere içiyorum. Çünkü en çok yediğim öğünler bunlar. Yani yediğim öğünün %30'unu, %40'ını bu arkadaş doldurduğu için daha az yiyor. Bu arada sorulan sorulardan birisi de diyet yaptın mı? Hani şey algısı var ya, işte diyet yapıyorsun zaten kilo verirsin. Ama şöyle bir şey. Diyet yapmıyorum. İstediğim her şeyi yiyorum. Bitene kadar da deneyeceğim. Yani. Mutluyum. Şimdi geçelim. Ne yapsam ya? Evde de pek bir şey yok. Bugün cuma, pazara gidilmesi gerek. Sucuk var. Sucuk yiyebiliriz. Anne sana sucuk yapayım mı?
Yap.
Sucuk. Anne şeyle uğraşasım gelmedi tavayla. Bu arada tavayı ocakta unutup annemin yanına gittim balkona. Geçen gün pazar arabam bir düş. <laughs> Patladı böyle yanları. Onu dikiyor annem. Şimdi şey yapacağım. Ekmekleri fırına dizeceğim. Yırtıyoruz. Çünkü neden olmasın? Şöyle tam buğday ekmekleri var. Böyle koyuyoruz. Koyduk. Sizinle birlikte şimdi ne yapacağız biliyor musunuz mu? Pizza yapacağız. Yalancı pizza. Hazırsanız.
İster misin takipçilerime günaydın?
Yok.
Niye? <laughs> Günaydın da hadi. Bana diyordun beni meşhur et. Şu güzelliğe bir bakın maşallah. Öpücük at. <laughs> Yakışıklı. Şimdi annemle kahvaltı yapacağız. Burada babam, annem, family'miz var. Biz salonda kahvaltı yaparız çünkü diğer odalar soğuk. Çünkü Muğla'da doğalgaz yok. Buradan Osman Gürün'e, Osman Gürün'dü değil mi Muğla Belediye Başkanı? Sesleniyorum. Doğalgazımız yok.
Muğla'da var mı?
Muğla'da da yok.
Ee?
Olsun işte, getirin. Getirene oy atacağım. Şimdi şu minnak pizzalarımızdan yiyeceğiz. Evet.
Tüm yüzeyleri jet hızıyla temizler. Çok iş yapar, az yer kaplar.
Çok güzel.
Benim yeter.
Onu da ver küçük.
Yok yok. Vereceğim yeter.
Ferahlatan Olips nefesiyle harekete geç.
Yanında çay.
Olips, ferahlatan vitamin kaynağı.
Nasıl?
Bizi temsil eder. Bir an her şeyi kaybettiğinizi düşünün.
Şimdi kapatıyorum.
İçin, hayatınız için.
Görüşürüz. Bir tane yiyeceğim ve bir bardak çay.
Bu çağrıya kulak verip el ele
Hadi sen bana şu çocuğu göster bakalım. Bak, görüyor musun? Bak şurada uzun boylu olan. Ama Avarel.
Dolu yağmaya başladı. Annem çiçeklerini kurtarmaya şeye çıktı balkona.
Dönemler, özellikle Kırım Savaşı.
Kar yağmış. Ay, çiçek devrilmiş. Kestik. Annem de çiçeklerinin derdine ne yapmış? <laughs> Üstlerini örtmüş. Abi su yağıyor. Beleşten belediye suyu kesiyor. Sen de balkon yıkacaktın. Piril getireyim mi? Şeyi yıka işte balkonumuzu. Masayı çekiver biraz, altını da yap. Heh. Al, kaslı kollarımla çektim. Oy. Bakın. Kar yağmış. Hem de çok güzel. İşte Muğlalı karı bile bilmezken siz laf ediyorsunuz. Bakın şunun güzelliğine. Arkadaşlar menümde sarımsaklı ve limonlu zeytinyağlı brokoli haşlaması, mantı ve dünyanın en güzel şeyi olan pancar turşusu var. Bugün o kadar zor bir gündü ki. Fırtına bir yandan, elektrik kesintisi bir yandan. Yapmam gereken işlerin hiçbirini yapamadım. Neden? Çünkü elektrik yoktu. Şunu şöyle bir karıştırayım.
Ne oldu lan?
Sana da yapayım. Yaptım orada.
Sarımsaklı yok mu?
Hı hı. Pancar turşusudur. Daha evden deneyin. <clears throat> Anne sarımsak turşusu seviyor musun? Yedin mi hiç?
Yemedim.
Sence pancar mı güzeldir, sarımsak mı?
Pancarı kendin yaparsan güzel olur. Öndekini güzel değil.
Bunun içine kerevezine girmesi gerekiyor.
Ama bu çok güzel. Yemin ederim. Bir turşu olarak dünyaya gelsem pancar turşusu olmak isterdim.
Bu. Ben kendi yaptığını yesem daha lezzetli.
Ama bu da güzel. Bugün sağlıklı şeyler yiyorum. Şey yapsana. Brokoliye de sarımsak tozu dök biraz. Çok güzel oluyor.
Yo, ben onları yiyeyim.
Yemin ederim şey istiyorum artık. Sarımsak tozcular bana sponsor olsun çünkü bitti stoklarım. Migros'tan 3 tane falan almıştım. Şu an hepsi bitti. Mükemmel bir şey. Şu an evde televizyon yok. Dijital bozuldu. Yani uydu bağlantısı. Ve internete bağlandık. Sadece Kanal D'yi şey yapabildim. Televizyonda sadece Kanal D butonu var. Üzgünüm baba. <laughs> Babam diyor ki hafta sonu diyor şey Allah'tan diyor Esra Erol yok falan diyor. Gerçekten Allah dışarıda kalan yoksullara, evsizlere, hayvanlara sabır versin, onları korusun. Çok kötü. Bugün bayağı iş hallettik. Tavşanları temizledik. <clears throat> Tabii son halini göstermedim. Mutfağın da son halini göstermedim. Ama şu an her yer temiz. Ben bayağı çalıştım bugün. Geçen biri şey yazmış. Nasıl bir ev orası? İşte çatal bıçakla yemiyorsunuz hiçbir şeyi. Ne bileyim ben ailemle birlikte bazen tepside yemek yiyorum. Biraz da acı biber. <clears throat> Bayağı acı kokuyor. Yani çatal bıçakla yiyecek bir şey yok. Mantıyı da çatal bıçakla yiyemezsin. Bence. Bebek ağaçlara bakın. Gerçekten o kadar çok pişmiş ki eriyor. Annem çok güzel yemek yapar. Bakın. <laughs> Eriyen şeyler.
E nasıl olacak?
Erimiş brokoli.
E tabii.
<laughs> Küstü. Şu an babam beni şikayet ediyor. <coughs> Aşırı acı. Ah, ölüyorum. <coughs> Ah, burnum aktı. Ama yemin ederim her şey karışınca o kadar güzel oluyor ki. Acaba düşünüyorum bir gün boyunca her şey pembe videosu mu çeksem? Her şeyi pembe yaptığımız. Ne dersiniz? Baksanıza. Pembe ne yiyebilirim? Gıda boyası yerine pancar turşusu kullanabilirim. <clears throat> Makarnayı da pancar suyuyla haşlayabilirim. Bence güzel olur. Hem de eğleniriz. Bunu istiyorsanız aşağı yorum olarak bırakın arkadaşlar. <clears throat> Evet, yemeğim bitti. Başka bir öğün yer miyim bilmiyorum ama yemezsem de görüşürüz. Sizi seviyorum.